Sevgili dostlar merhaba. Yine bir videoda karşınızdayız. Bu kuşlarımız da yeni yuvalarını arıyor. Gördüğünüz gibi kuşlarımız çok güzel arkadaşlar. İki tanesi siyah gri, yani benim deyimimle gümüş. Bir tanesi gri. Gördüğünüz gibi bunları alan dostlar çok rahatlıkla 2+1 yapabilir. Bakın pullarını kendiniz görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Evet, 2+1 yapabilir. Kuşlar kardeş değil lakin birlikte büyümüş kuşlar. Bu kuşlarımız bizim arkadaşlar 3 ayı geçtiler. Neredeyse 4 aylık olacaklar. Renk desenlerini ve pullarını görebiliyorsunuz. Ne kadar güzel olduklarını kendiniz de görüyorsunuz. İki dişi bir erkek arkadaşlar. Evet, pembe yukarıya çıkan siyahımız erkek. Bakın pembe bilezikli olan erkek. Beyaz bilezikli gri ile kırmızı bilezikli olan siyah griyimiz dişidir. Evet. Gördüğünüz gibi bakın erkek şu an sağda kaldı. Evet. Erkeğimiz pembe bilezikli olan. Yani kuşlarımız güzel arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Görseli de güzel kuşlarımızın. Renk desenleri de güzel. Ve bunlar daha henüz 4 aylık genç kuşlar. Zamanla pulları ve tüyleri daha da netleşip ve oturacak. Videoda da gördüğünüz gibi. Evet, bu kuşlarımıza da yeni bir yuva arıyoruz arkadaşlar. Sizlerle paylaşma gereği duymamdaki amaç soruyordu arkadaşlar. Abi işte bazen ilana koyduğun kuşları biz de görmek istiyoruz. Hangi kuşları ilana koyuyorsun? Biz de bunları bir görelim. Bizle de paylaş. O yüzden ara ara size de böyle kısa 3 dakikalık videolar yükleyeceğim YouTube'a. Hangi yuvalarımızı, hangi yavrularımızı ilana koyduğumuzla alakalı kendiniz de göreceksiniz. Evet, şu an tünekte duranlar arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde bir takım yapabilirsiniz. Gümüşleri, siyah gri. Dilerseniz 2+1 gri de kataraktan 2+1 de yapabilirsiniz. Renk seçeneği güzel. Gördüğünüz gibi ikisi de siyah gri. Güzel bir takım olur. Yani gümüşlerimiz. Yerdeki duran da grimiz. 2+1'e çok müsait bir takım. Dilenirse 2+1. Dilerseniz 1+1 olarak da değerlendirebilirsiniz. Tabii ki ihtiyacı olan dostlar da varsa bize ulaşabilir. İstanbul Esenyurt'tayız. Yapabileceğimiz bir şey varsa yardımcı olmaya çalışırız sevgili kuş severlere. Evet, kuşları sizlerle paylaştık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoda da çok rahatlıkla görüyorsunuz. Siyah greylerimizi, pullarımızı ne kadar net olduğunu, grilerimizin. Genç kuşlar arkadaşlar, sağlıklı kuşlarımız gördüğünüz gibi. Kıpır kıpır. Kendi yavrularımız. Ayaklarında bize ait bilezikler var. Gördüğünüz gibi sol ayaklarında bizim ismimizi taşıyan bilezikler, sağ ayaklarında ise renk bilezikleri, yani dişi erkek ayrımında bize yardımcı olabilecek renk bileziklerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi videomuzu stüdyo kafesten çekiyoruz size arkadaşlar. Kuşları, çünkü birçok dostumuz abi bize kuşları da gösterir misin dediği için kuşları da gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Siyah greylerimizi. Siyah kahve olduğu zaman sırtı kahve oluyor arkadaşlar. Işık vurduğu zaman bakın siyah grey olduğu zaman ışık ve güneş vurduğu zaman siyah görünüyor. Onlara siyah grey diyorlar. Yarışmalarda siyah grey olarak geçer bunlar arkadaşlar. Evet, bu da grimiz arkadaşlar. O da dişi. Dileyen dostlara 3 kuşu da verebiliriz. Dileyen dostlara 2 kuşu da verebiliriz. Sıkıntı yok. Üçü de tüneye çıktı gördüğünüz gibi. Sağda duran pembe bilezik erkek. Grimiz dişi. Yanındaki kırmızı bilezikli olan siyah greyimiz de dişi. Güzel bir üçlü. Güzel bir kombinasyon. Evet, siz dostların beğenisine sunduk. İstanbul Esenyurt'tan herkese selamlar arkadaşlar. Dileyen dostlar tabii ki bize ulaşabilir.